Olmadan önce mi sonra?
Delil istiyor hocam, ben daha
Evet.
Bir dakika bir dakika bir
ne yapayım?
Yasin kaybolmadan önce miydi sonra mıydı bu?
saniye Yavuz. Ama yüz bin olayı doğru mu?
Ben orasını bilemiyorum.
Bilmiyorum Didem Hanım.
Neden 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 Yasin'den önce ve sonra diye sordunuz?
Ya kesinlikle niye ben yüz bin lira? Ya çünkü Yasin'den önceyse benim o köyde e, heh, Hademe'yi Hademe'yi e, zaten bütün olay orada kopuyor.
Çünkü iddia şu. Ne siz söyleyin evet. Ay bugün
Adam karısına akla hayale gelmedik işkenceler yapıyor. Bunu eşime anlatıyor.
Veli mi?
Evet.
Şimdi dövmez. Geçen gün de aynısını bana, buna diyordu.
Veli mi dövmüyor?
Telefonu sakla. Getirmedim abi. Kime verdim ben telefonu?
Çağırın Dilek'i.
Ya bakacağız bir dakika merak et dur bir dakika.
Çağırın Dilek'i. Dilek gelsin.
Çağırın.
Ya canlı yayına bağlansın anlatsın.
Bir şey söyleyeceğim Dursun Bey, siz dediniz ki o, yani konudan konuya
Ya bu kadar na, na,
Ha bak biz
atlıyoruz ama
nasıl bir suç atıyorsunuz hemen ya?
müdahale ettikten sonra yapmadıysa yapmamış.
neden bunu söylüyor? yüz bin liralık senedi Yavuz neden söylüyor biliyor musunuz ee, Yasin Bey?
He, niye soruyor? He.
Çünkü çocuğunun para karşılığı ya daha doğrusu kaçırılıp birilerine satılmış olma ihtimali üzerinde duruyor.
Aynen öyle dedim abla. Ben öyle düşünüyorum.
Ondan sonra değil mi? Doğru mu anladım yani?
He. Ne yapmışım ben yani senin dediğine
Aynen ben öyle düşünüyorum.
Çocuğu kaçırıp Yasin'i kaçırıp sattığınız iddiasında.
göre? Çocuk satmışım, adamdan da senet mi almışım?
Hayır hayır borcunuz yani şey var ya. Para...
Borca karşılık.
Birine borcum varmış. Tövbe estağfurullah ya.
Bu senedi imzalayan
Hayır hayır.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Yavuz.
Yani milyonların önündeyiz.
Ee, yani çok çok doğru doğru söylüyorsun.
O yüzden herkes sen, sen de öyle.
Çok özür dilerim.
Yasin Bey de üslubunuza dikkat edin.
Ee, ya Didem Hanım vallahi şok oluyorum. Yemin ediyorum şok oluyorum.
Ben şok olmuyorum. Ben gayet güzel araştırıyorum.
Dursun, Dursun Arıcı şunu söylemişti.
Bulacağım.
Ee, o verinin e, işte yuvasını bozan kişi Yasin Bey demiştiniz.
Doğru.
Dur bir dakika, Dursun Bey söyledi bunu. Niye yuvasını bozsun? Ben yardım ediyorum diyor. E, çünkü e, Dilek hademe Dilek e, şiddet görüyor o sırada diyor. Ali Ateş diğer hademede arkadaşlar şeyde mi şu anda canlı yayını Skype'da mı?
Ha,
Bir görelim Ali Bey'i de.
şimdi Didem Hanım, Dilek eğer mi şiddet görüyorsa o zaman bizim köydeki bütün hanımlar şiddet görür.
Ha.
En doğrusunu söyledin hem.
Hepiniz dövüyorsunuz hanımlar o zaman.
O zaman herkes şiddet görüyor ama di, bak Dilek
Yok ki Didem abla.
Peki peki
Neden yuvasını bozdu Dilek'in? Ama önemli bir iddiada bulundu.
Dilek'in Dilek'in bak Dilek'in bak Dilek'in yaşantısı diğer eltilerinde bile yok.
Bu bence döv... Dursun Bey, siz konudan uzaklaşmayalım.
Ama şimdi
Siz de kurban olayım. Beni dinler misiniz? Siz demiştiniz ki röportajda, size yaptığımız röportajda.
evet.
Ee, Yasin Yıldız öğretmen e, Dilek'in yuvasını bozdu. Neden?
Bu, a, bak bu, bunu ama bununla ama hanımıyla mesajlaşırken kaynası kaynatası yakalamış.
Yasin Bey'le mesajlaşması başka bir
benimle
Ama bu ama bu
şey ifade eder. Bak Yasin Bey'le mesajlaşması başka bir şey ifade eder. Canan Hanım'la yazışması başka bir şey.
bak mesaj hayır, bu, bunlarla ama mesajlaşıyor
Kimle, kimle yakalamış?
bunlarla değil benimle mi Dilek eşimle mi yakala?
bak. O şimdi ondan sonra babası Dilek babasının evine gidiyor.
Ya eş...
Dilek babasının evinden getir, kim getirir?
Kim getiriyor?
Baba kaynatası, kaynası Çelebiler varken bununla hanımına niye düştü o işte getiriyor?
Hanım değil, Veli ile birlikte gittik biz. Sen orayı da yanlış biliyorsun.
Tabii hep yanlış konuşuyoruz.
Dileği Veli ile birlikte aldık geldik biz.
Ne için gitti oraya?
Vallahi hep yanlış
He?
Ne için
Şimdi bakın
konuşuyoruz, bilmiyorum yani.
gitti oraya o kadın?
Anlatacağım.
bir şey söyleyeceğim. Ben şu bir, bir dakika.
Hepsini anlatacağım.
Dün biz bir
Hepsini hepsini.
Ondan sonra yarına da ben böyle demedim, şöyle dedim diye.
dakika Yasin Bey. Bir dakika bir dakika.
Ya
Şimdi dün e, Yavuz e, işte üç tane bomba patlatacağım dedikten sonra ekibim sizinle konuşuyor. Yani ne olabilir acaba, işte bir e, sizinle fikir teatisinde bulunuyor.
evet. Evet.
Yasin Bey size göre ne açıklamış ola açıklayabilir Yavuz sizinle ilgili?
Evet.
E, sizin söylediğiniz Yavuz benim ve eşimin başkalarıyla ilişkimiz olduğunu e, söyleyecek şeklinde ifade.
Ben atamam.
Söyleyebilir dedim.
Ben bilmediğim şeye bir şey söyleyemem.
Bir, de, bir dakika ama bir dakika Yavuz, Yavuz bir dakika karıştırıyorsun. Bekle bir saniye.
Çünkü o
Neden Yavuz başkalarıyla köyde hem Canan Hoca'nın ya da sizin köydeki bir kadınla ya da Canan Hanım'ın başka bir erkekle ilişkisi olabileceği fikri neden aklınıza geldi?
di, di çünkü bu e, o zaman ben kimden duyduğumu hatırlamıyorum.
Hı.
Böyle bir e, dedikodu kulağımıza geldi.
Kiminle hocam? Kiminle kimin? Sizin biriyle mi ilişkiniz oldu?
Ha, Dilek Hanım'la.
Dilek Hanım'ın mı?
Sizin Dilek Hanım'la ilişkiniz olduğu iddiası gündeme geldi.
Evet. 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 Bu, bu kulağıma geldi.
Evet.
Ben şok oldum yani. Orada da şok oldum.
Ben onu
Bir
Onu
söylemedim bile.
şey sorabilir
Ben
söyleyeceğini tahmin ettim.
miyim?
başka bir... Bekle. Evet buyurun.
Dilek Hanım'la bu dedikodu olduktan sonra mı gittiniz? Dilek Hanım'ı o arkadaşınızla işte ya da kim neyse alıp eve getirdiniz.
Anlamadım.
Bu dedikodu oldu.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Dilek Hanım kaçtı.
Dilek Hanım'ı alıp geldikten sonra bu dedikodu, dili alıp geldikten sonra bu dedikodu duyuldu.
Siz mi gidip alıp geri getirdiniz? O zaman siz gidip aldınız diye mi bu dedikodu oldu diye düşünüyorsunuz?
Onu da bilmiyorum niye çıktığını. Ah, hiç bir şeyle bağlantı kuramadım zaten.
Dursun Bey bu dedikodu neden çıktı? Yani Dilek'le Yasin Hoca'nın arasında bir ilişki olduğu iddiası.
Vallahi o ilişki onları kendileri bilirler. Didem Hanım
Ya
Ya niye çıktı
işte
köyde olmuş,
diyorsun.
köyde.
duymuş o da duymuş.
Mesela e, Canan Hoca e, tekrar e, ertesi sene Hademeli'ye ben seni, sen benim elimdesin, seni seçerim. Nasıl seçiyor? Evet. Nasıl seçiyorum?
Noter huzurunda Didem Hanım, Milli Eğitim, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde noter huzurunda çekiliş yapılıyor.
Ali Ateş'e soralım. Öyle mi Ali Ateş? Diğer Hademe'ye soralım.
O sen olmadı Didem abla.
Bekle bir dakika dur dur. Ali Ateş ne biliyor bu konuyla ilgili?
Niye Ali Ateş meselesi geçince orada kafasını çeviriyor?
Ne olmuş çevirdiyse?
Niye neden çeviriyor?
Ne olmuş?
Ne olacak? Şapka düştü, kel gözüktü.
Ne alaka?
Sen gariban Veli'den, gariban Veli'den yüz milyarlık veyahut da açık senedi gariban Veli'den alabileydiniz, işiniz işti. Şimdi orada kıvırmanızın bir anlamı yok ki.
Öyle mi diyor? Hani başka birine şimdi Veli'nin adı çıktı.
Yok.
O zaman ben çocuğu Veli'ye mi götürdüm?
Veli değil. Bak şey
Beni bak şimdi olay sapıt, olay sapıtma.
Bak bir dakika bekle.
Anlamıyorum.
Sen orada Veli ile, Veli ile eşinin arasını yapabilmek için ben senin eşini getiririm ama şu senede imzayı at diye gariban Veli'ye attıracaktınız.
Ne? Dilek'in...
Veli de imzayı Veli de imzayı atmadı, gitti dayısının oğluna söyledi.
Şimdi anlaş. Şimdi anlaş. Doğru söylüyorsun.
Hatta Veli'ye bile imza attırmayacaktınız.
Doğru söylüyorsun.
Siz babasına attıracaktınız imzayı.
Yok yok. Kısmen doğru söylüyorsun. Yanlış biliyorsun. Biz senede Dilek'in ismini yazacaktık. Şunu dedik. Dilek.
Sen,
Eğer
Ne senedi ya? Ne?
sen bir kere
eğer şayet bu, bu adam sana bir daha işkence ederse, kötülük ederse bu senetle birlikte ondan parayı alır rahatlıkla yaşarsın dedik.
yüz bin lira.
Evet, Dilek'in adına yazılmış.
Vallahi kaç yıllık hukukçuyum, hiç böyle bir senet duymadım.
Çok. Ya biz aslında derdimiz veliyi korkutmak, adama kadından uzak dursun, işkence etmesin.
Ben mihir biliyorum hocam ama
Ya emniyette jandarmayla
Derdimiz bu. Dilek'in elinde böyle bir senet.
Peki
korkutsaydınız.
Ben senedi kendi adıma, kendi adıma istemedim. Tamamıyla Dilek'in adına yazılmasını dedim zaten.
bir şey merak ettim ben.
Ben niye kendi adıma senet isteyeyim ya?
Bir dakika bir şey merak ettim. Dur bir dakika hocam, bir şey merak ettim. Siz ne kadar sıklıkla Dileklerin evine gidip geliyordunuz?
Ya Didem Hanım, e, şöyle söyleyeyim, haftada bir, belki iki haftada bir.
Her gün mü Dursun Bey, siz ne kadar sıklık?
Neyi her gün ya?
Öyle de duydum.
Ha şöyle oldu. Bir haftada iki gün üst üste gittiğimiz oldu.
Tamam. Şimdi, şimdi e,
Anlatabiliyor muyum?
Peki diyor,
Yavuz başka başka bir şey söyleyin Dursun.
diyor da çocukları kim okutmuş o zaman? Bu bir iki üç, üç gün
Dur
o, ora, o
olur mu?
başka o başka bir şey.
başka bir şey.
Dur de, değişsin.
Ya, Yavuz Bey, onların evi Yavuz, e, şeyin evi, Veli'nin Veli'nin eviyle Dilek'in evi, işte onların karı kocanın evi. Sizin eve ne kadar uzaklıkta?
Yaklaşık üç yüz metre falan.
üç yüz metre.
Aynı.
Yani okul dönüşü o yolda o ev görülebiliyor mu? Ev, yani çocuk okulda oradan geldiğinde
Rahatlıkla gözükür. Rahatlıkla.
evde içeriği görebiliyor mu?
Gözükür. Veligil'in orası da gözükür, bakkalın orası da gözükür. Zaten çocuk yukarıda.
Şimdi ben şurada evler var ya, ben altı buçuk yaşında çocuğum tabii, camları falan, yani o sırada yani evde birilerini görmüş olabilir mi çocuk? Senin oğlun?
Hayır hayır.
Ha?
Çocuk zaten oynamaya çıkıyor.
Veli gündüzleri ne yapıyor?
Yukarı oynamaya çıkıyor.
Veli, evet Veli gündüzleri ne yapıyor?
Amcamın gördüm dediği
Veli gündüzleri ne yapıyor Yavuz?
Başka bir şey soruyor. Veli gündüzleri ne yapıyor?
Veli gündüzleri ne yapar? Köyde mi durur? Hayvan mı?
Veli çalışır.
Ne yapıyor?
Ne iş yapıyor yani?
O hayvancılığı var, o ben gibi çiftçiliği var.
Dağa falan gidiyor mu?
Gider. Her tarafa gider. Bunları orada, her gün oradalardı.
Çobanlık yapıyor.
Bak hafta yedi gün ya. Yedinin yarısını böl. Ben o kadarını söyleyeyim yani.
Oğlun Yasin acaba, bu bir teori, bu bir iddia. Tabii ilişkiniz olduğu iddiası da konuşuyor. Siz de bu kulağınıza gelmiş ya Yasin öğretmen.
Evet.
Acaba e, küçük Yasin, kaybolan Yasin e, sizin e, sizi Dilek'le bir yerde görmüş olabilir mi?
Hayır hayır. Didem Hanım, mümkün değil. Allah'ın görmediğini Yasin nerede görsün?
O amaçla değil ama.
Allah'ın görmediğini nereden biliyorsun?
Öyle bir şey olmadı çünkü.
Hı?
Olmayan şeyi Allah görmez.
Ne düşünüyorsun sen bu konuyla ilgili? Yani Dilek'le